Bir zamanlar Atlama Tepesi adında rengarenk bir kasaba vardı. Bu kasabada herkes bir şeyler zıplatmayı çok severdi. Çocuklar lastik topları, büyükler bahar dallarını, kediler bile kuyruklarını. Ama kasabanın en çok sevdiği şey basketboldu. Kasabanın ortasında sihirli pota denilen, geceleri hafifçe parlayan eski bir pota vardı. Efsaneye göre bu potaya doğru atılan her doğru niyetli şut mutlulukla geri dönermiş. Ama yıllardır kimse onun neden sihirli olduğunu çözebilmiş değildi. Bu kasabada yaşayan üç meraklı çocuk vardı. Toprak, hızlı koşan; Lina, zekasıyla oyun kuran; Berk, komikliğiyle tüm takımı güldüren. Bir sabah çocuklar potanın yanından geçerken ışıkların eskisinden daha parlak olduğunu fark ettiler. Pota adeta "Beni çağırıyorsunuz" der gibi parlıyordu. Toprak merakla, "Hadi bir şut atalım" dedi. Lina hemen takım kurdu. "Tamam, sihirli potaya karşı biz. Ama unutmayın, amaç sadece eğlenmek." Berk topu aldı. Tam şut atacakken pota bir anda konuşmaya başladı. "Hup, dur bakalım küçük kahraman, hazır mısınız?" Çocuklar şok olmuştu ama heyecan da bir o kadar büyüktü. Pota, kasabanın mutluluğunu artırmak için bir maç yapmak istiyordu. Sihirli maç başlıyor. Sihirli potaya karşı oynamak hiç kolay değildi. Çocuklar şut attıkça pota kendi kendine hareket ediyor, topu geri fırlatıyor veya havada kendi etrafında dönüyordu. Berk bir ara o kadar komik bir atış denedi ki pota kahkahalarla sallanmaya başladı. Bu nasıl bir şut? Top havada resim çizdi resim. Toprak hızlı koşuyor. Lina zeki paslarla oyunu kuruyor. Berk herkesin moralini yükseltiyordu. Tam maç çok eğlenceli bir hal almışken sihirli pota birden rengarenk ışıklar saçmaya başladı. "Siz takım olmayı öğrendiniz. Asıl sihir budur" dedi ve o anda çocukların ayaklarının altından bir ışıltı yükseldi. Pota onlara sihirli basket yeteneği vermişti. Bu yetenek sayesinde istedikleri zaman top sürerken ayaklarının altında küçük yıldızlar beliriyordu. Yalnızca eğlenmek ve dostluk için kullanıyorlardı. Maçın sonu, masalın sırrı sihirli pota yavaşça sönmeye başladı ve şöyle dedi: "Ben sihirliyim çünkü beni kullanan herkesin kalbi temiz ve eğlence dolu. Siz de artık bu kasabanın kahramanlarısınız. Unutmayın, basketbol sadece bir oyun değil, dostluk demektir." Çocuklar gülerek birbirlerine sarıldılar. Kasabanın halkı da maçları izlemeye gelmişti. Herkes sihirli potanın ışıklarıyla coşkulu bir akşam geçirdi. O günden sonra Toprak, Lina ve Berk kasabada yıldız takım olarak anıldılar. Ne zaman oyuna başlasalar ayaklarının altındaki yıldızlar kasabayı aydınlatır. Herkesin yüzünde bir tebessüm oluşurdu. Ve böylece Atlama Tepesi, basketbolun neşeyle birleştiği en mutlu kasaba olarak anılmaya başladı.